Öğretmenler Odası Podcast kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Şeyda Hocam, sen de hoş geldin.
Welcome everybody. I'm so happy to be in here. Hocam nasılsın?
İyiyim çok şükür. Gayet güzel gidiyor. Podcastlerimizi çekiyoruz. Eğlenceli bir şekilde bence. Sence?
Ben de çok mutluyum. Gerçekten bu benim hayallerimden bir tanesiydi. Bugün burada olmaktan dolayı gerçekten çok mutluyum.
Güzel bir konuyu konuşacağız bugün. İletişimi konuşacağız. Aslında çok dallı budaklı bir konu. Biz biraz bugün girişini yapacağız. Diğer podcastlerimizde de inşallah devamını getireceğiz.
Hocam nedir ya bu iletişim? Öğretmenlikte iletişim nerededir? Nasıldır? Kimlerle ne şekilde ne konuşuyoruz? Nasıl yapacağız? Ya bu iş çok zor. <laughs> Ben buradan bir topuklasam böyle yapsam.
<laughs> Evet. Yani iletişim aslında zor gibi görünen ama doğru kurulduğunda insanlar arasında muhteşem bir bağ oluşturan bir şey diyebilirim iletişim için.
Evet.
Olmazsa olmazımız, tek taraflı da olmayacak bir şey zaten. Ama burada bize bakan tarafı öğretmenken biz bu iletişimi kimlerle sağlıyoruz? Bunun birçok boyutu var ve bunu nasıl yapıyoruz? Aslında önemli olan bu.
Hocam kimlerle iletişim kuruyoruz? Gün boyu, yıl boyu sabahtan başlıyorsun. Kiminle başlıyorsun? Kimlerle iletişim kuruyorsun hocam?
Yani şöyle şimdi tabii pek çok rolümüz var. Evimizde, ailemizde iletişim kurduğumuz kişiler var. Bir taraftan da öğretmen olarak iletişim kurduğumuz bir sürü insan var. Başta öğrencilerimiz. Çok e, benim önemsediğim esas e, iletişimde e, doğru noktayı yakalamamız gereken kısım burası.
Evet, evet.
Öğrencilerimizle iletişim. Tabii gün içinde işte öğretmen arkadaşlarımızla iletişim, idarecilerimizle iletişim, e, velilerimizle iletişim, kat görevlimizle, çalışanlarımızla iletişim gibi e, böyle alt başlıkları var aslında bu konunun. İletişim kurduğumuz çok insan var.
Evet, evet.
Burada önemli olan nasıl iletişim kurduğumuz.
Evet, bence asıl konuyu konuşmayalım, kapatalım gitsin. <laughs> Burada sonrası zor.
Yani şöyle, insanız hepimiz. İnsan olduğumuz için de tabii ki de bazen zorlandığımız noktalar, anlaşamadığımız şeyler ya da yanlış anlaşıldığımız ya da karşı tarafı yanlış anladığımız durumlar olabiliyor.
Evet.
E, Toplu bir ortamdayız ve hepimiz birbirimizden farklıyız. Burada önemli olan biraz şeyi yakalamak sanki. Karşısındaki, karşındakini tanımak, muhatabını tanımak ve iletişim kurarken biraz da buna dikkat etmek. Ama başta benim ilk değinmek istediğim şey çocuklarla iletişim.
Bir sonraki konuda bunu mu konuşsak acaba hocam?
Bir sonraki konuda bunu konuşabiliriz ayrıntılı.
Ayrıntılı.
Ee, tabii iletişim kazalarını da konuşacağız.
Evet, o zaman bu böyle beş on serilik uzun bir şey olsa, değil mi?
Biraz iletişim önemli bir konu çünkü. İnsanlar arasında evet bütün o bağı oluşturan şey iletişim aslında.
Evet, bir burada bir duralım.
Çünkü yanlış iletişim kurduğumuzda neler oluyor? İşte doğru iletişim kurduğumuzda ilişkiler nasıl ilerliyor? Bunların çok böyle önemli konuşacağımız noktaları var. Onlara değinebilirsek bence her şey çok güzel olacak.
Evet.
<laughs> Yoksa <laughs> evet, çok teşekkür ederim.
Seninle zaten her şey güzel.
Seninle de aynı şekilde. Ama şey var, yani iletişim çok önemli bir konu. İletişim uzmanları var. Bunun üzerine milyonlarca belki kitap var, tezler yazılıyor.
Tez yazılıyor. Evet.
E, ama e, insanız, insanı anlamakla başlıyor bence her şey ve iletişim kurmak.
Evet.
Kendimizi anlamak, karşıdakini anlamak.
Buradan yola çıkacağız herhalde.
Hadi o zaman ikinciye
E ben çok konuştum. Biraz iletişimle senin de fikirlerini alayım.
<laughs> biraz iletişim seninle.
<laughs> İletişimsizlik olmasın şimdi aramızda.
<laughs> Bence harika bir konu, harika bir giriş yaptın. Diğer videolarda daha ayrıntılı bir şekilde de değinelim. Ben valla çok mutluyum bu podcastleri çektiğimiz için.
Değil mi?
Böyle böyle iletişiyoruz. Kendi kendimize iletişe iletişe devam <laughs> ediyoruz.
Değil mi? <laughs> Bu da bir iletişim şekli aslında.
Evet.
Yani biz seninle işte kendi aramızda bunları konuşurken, eğitimle ilgili bu konuları konuşurken dedik ki e, birkaç kişi de olsa, belki beş on kişi de olsa birilerine ulaşırsak dinleyici olarak e, bu bizim için kârdır dedik.
Aynen, ne mutlu bize.
Önemlidir, ne mutlu bize dedik. E, e bu da bir iletişim. Biz de şu an e, bizi dinleyenlerle bir iletişime geçiyoruz aslında. Onların da mutlaka yorumları vardır, yorumları olacaktır. Belki biz konuşurken içlerinden aa evet dedikleri noktalar vardır ya da kesinlikle katılmadıkları şeyler de olabilir. Bu da bir iletişim.
Evet.
Belki zaman zaman geri dönüşler de alacağız onlarla e, tanıştıkça, işte podcastlerimiz onlarla buluştukça.
Tabii ki.
Bakacağız, süreci gör- göreceğiz hep birlikte.
Valla bence çok güzel olacak. Ben eminim yani.
İnşallah.
Çok teşekkür ederim. Harika bir konuydu.
Ben teşekkür ederim.
Harika bir girişti.
Bu podcast'te bir kısa giriş yaptık aslında. Bundan sonrası önemli.
Evet.
E, dediğim gibi iletişim türlerini konuşup, e, iletişim kazaları, doğru iletişim kurulduğunda neler yaşıyoruz, yanlış kurduğumuzda neler yaşıyoruz. Biraz da bunları konuşacağız, sonrasında detaylandıracağız.
Detaylandıralım. O zaman bir sonrakine bekleriz herkese.
Bir sonrakinde görüşüyoruz o zaman.
See you everybody. Bye bye.
Teşekkür ediyoruz bizi dinlediğiniz için. Hoşça kalın.